Merhaba İkizler ve yükselen ikizler. Ocak ayında neler bekliyor? Gökyüzü size ne gibi oyunlar, <laughs> sürprizler, beklediğiniz beklemediğiniz şeyler hazırlıyor. Çok konuşkan ikizlerin Ocak ayı ve okumaya doymayan ikizlerin Ocak ayı nasıl seyredecek? İş, aşk, kariyer ve sağlık açısından. Şimdi Fatih Hoca'dan dinleyelim bakalım. Fatih'ciğim başlayalım.
Evet, yükselen ikizler ve güneş ikizler için bu yeni ayda, Ocak ayında neler olacak? Yükselen ikizler 13 Ocak'ta olacak yeni ayı borçlar, giderler ve dönüşümle ilgili yaşayacaklar. Ve çok kuvvetli dönüşmek istedikleri bir konuda çok böyle alevli bir yoldan geçecek gibi hissedebilirler. Ama çok da kolay bu yoldan geçecekler. Özellikle bekar ikizler ve yükselen ikizler için aşkta da hareketlilikler var. Gökyüzünde yaşanan toprak üçgeni çok ansızın gelişebilecek bir ilişkiyi işaret ediyor.
Ah, sürpriz.
Evet, sağlıkla ilgili ise uzun zamandır, 2 yıldır Uranüs gezegeni, değişimler ve yeniliklerin gezegeni kolektif alanlarında 12. ev dolaylarında geziniyor. Çeşitli uyanışlar yaşıyorlar. Şimdi bu Uranüs'e eşlik eden orada bir Mars var. Biz 12. evi hastaneler olarak da düşünürüz. Sağlıklarına dikkat etmeleri çok iyi olur.
Ben bir de şeye takıldım.
Herhangi bir konu hissettiklerinde, yaşadıklarında uzman doktora başvurmaları iyi olur.
Ben şeye takıldım. Bu borçlar, gelirler falan dedim. Borçlu mu olacaklar? Borçlarını alacaklar mı?
Yok, borçlu olarak düşünmüyoruz.
Nasıl bir şey bu?
8. evi biz ortaklı paralar alanı olarak düşünüyoruz. Orası bir dönüşüm alanıdır ama orası bir giderlerle de ilgilidir. Mirasla da ilgilidir. Ve miras beklentisi olan yükselen ikizler için orada bir miras konusunu da aralayabilir. Orada bir başlatacakları bir seferberlik borçları varsa borçlarını ödeyecek enerjiyi yaratacaktır. Onun için bir çıkış yolu bulunacaktır. Alacakları olanlar alacaklarını alabilirler ama
Güzel.
Amin. İnşallah. <laughs>
Yükselenle o 8. ev çok bağlantı içerisinde olmadığı için bu çok değişik bir tecrübe olabilir yükselen ikizler ve güneş ikizler için.
Ama bir de şey de var mesela, o çok hoşuma gitti. Dönüşümle ilgili gerçekleştirmek istedikleri şeye ulaşmakla ilgili şey. Bence çok güzeldi. Zaten dönüşmek zordur. Muhakkak bilincindedirler. Umuyorum onlar için kolay olur. Ocak ayı şimdilik ikizler ve yükselen ikizler için böyleydi. Umuyorum Şubat ayı onlar için çok daha güzel sürprizler hazırlar. Teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
Evet, evet, yükselen ikizler için son söylememiz gereken 28 Ocak'ta Aslan Burcu'nda gerçekleşecek Dolunay. Bunu da unutmadan söyleyelim. Onlar bunu yakın çevrelerinde, zihinle ilgili kalıplarında yaşayacaklar ve çok takılı kaldıkları düşünceleri bırakmaları iyi olabilir. Dolunaylar orada büyük bir kriz enerjisi yaratabilir. Buna da dikkat etsinler. Şubat ayında yükselen ikizler ve güneş ikizlerle tekrar görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.